Evet, Sayın Başkan bir saniye. Ayaktaki meclis üyelerimizi yerlerine davet ediyorum. Evet. Sessizliğimizi koruyalım değerli arkadaşlar. Lütfen. Evet Sayın Başkan buyurun.
Sayın Başkanım, çok kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, bizleri takip eden aziz İstanbullu hemşerilerim, hepinizi en kalbi duygularımla, en iyi dileklerimle, sevgi, saygı, hürmetlerimle selamlıyorum. Yüce Meclisimizin çatısı altında gerçekleşen faaliyet raporu görüşmelerinde 4 yıldır Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına İstanbullu hemşerilerimizin haklarını, hukuklarını koruyarak, onların dertlerini kendi derdimiz bilerek ve bu anlayışla tespitlerimizi, değerlendirmelerimizi ve yapıcı eleştirilerimizi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ve yönetiminin dikkate sunarak İstanbullu hemşerilerimize ve kamuoyuna anlattık. Sürekli vatandaşın arasında onlarla beraber bir yönetim anlayışıyla vatandaşlarımızla yaptığımız sohbetlerde, hasbihallerde, fikir alışverişlerinde ve bunların neticesinde İstanbullu hemşerilerimizin bize hak verdiğini, bizleri anladığını müşahede ettik. Ama ne hikmetse İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ne bizleri ne de İstanbullu hemşerilerimizi anlamadığını, dikkate de almadığını üzülerek yaşadık ve gördük. Seslendik, duymadınız. Gösterdik, görmediniz. Söyledik, dinlemediniz. Anlattık, anlamadınız. Bu hakikatten ve bu anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az sözünden hareketle bugün saatlerce bir sunum değil, sadece 2 dakika konuşup huzurlarınızdan ayrılmayı planlıyorum.
4 yılın sonunda sayın vatandaşlarımızın, sevgili vatandaşlarımızın Sayın İmamoğlu'nun İstanbul'un ve İstanbul'un dertleriyle dertlenmediğini, İstanbul'u ve İstanbul'u dikkate almadığını, aklının, fikrinin, ruhunun ve hatta bedeninin İstanbul'da olmadığını, planlarının İstanbul'a dair olmadığını, planlarına ulaşmak için İstanbul'umuzu bir araç olarak gördüğünü, İstanbul'a verdiği sözleri unuttuğunu ve unutturmaya çalıştığını, kimseye hesap vermem anlayışını, dilediğimi yaparım, dilediğim gibi yaşarım anlayışını, İstanbul karla, selle boğuşurken aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor mesajını, algı operasyonlarını, hiç bitmeyen, hiç bitmeyen algı oyunlarını ve yanıltmalarını, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni borca batık hale getirdiğini, bir türlü başlamayan projelerini, başlayıp da bitiremediği projelerini, vaat ettiği projelerden 6-0 attığını, İstanbul, evet, vaat ettiği projelerden 6-0 attığını, İstanbul nimet, nimet diye haykırışlarını, ez cümle hepimiz Sayın İmamoğlu'nun İstanbul'a ve İstanbul'un güzel insanlarına hizmeti kendine dert edinmediğini, bizleri umursamadığını, İstanbul'u kariyer planlarında bir basamak, bir araç olarak gördüğünü yaşayarak anladık. Sayın Başkan'a İstanbullu hemşerilerimize ve İstanbul'a yaşattıklarından dolayı feraset sahibi ve her biri birbirinden kıymetli ve birbirinden arif olan İstanbulluların zamanı geldiğinde nezaket ve ferasetle kendisine gereken cevabı vereceğini de aklından çıkartmamasını hatırlatmak istiyorum. Sözlerimi mevkidaşım Ankara Çamlıdere Belediye Başkanı Caner Can Üstad'ın dizeleriyle de bitirmek istiyorum. Hizmetiniz yok, algınız çok. Bunlara karnımız tok, tek sermayeniz altı ok, onu da atmaya yayınız yok. Evet, evet 2 dakikalık bir konuşma söz vermiştim. Ama çok kısa bir tespit, üzülerek yaşıyoruz dedik ya Ekrem Bey'in İstanbul'da yaşattıklarını. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, 16 milyonun İstanbul Belediye Başkanı. Ne diyor Sayın Başkan? 16 milyon için çalışıyoruz. Güzel bir slogan, güzel bir logo, güzel bir müzik, kulağa hoş geliyor. Ama yüreklere dokunmuyor, yalnızca kulağa hoş geliyor.
Biraz önce faaliyet raporunun sunumunu izledik. Ben faaliyet raporlarında 4 yıl çok bir şey göremediğimiz için bu faaliyet raporunda bir saat konuşma, bir saat çok da malzeme verdi cevap. Bunların hepsini anlatıyor, atlıyorum, tek bir cevap vereceğim. İstanbul 16 milyonun belediye başkanı, herkesin belediye başkanı konuşmasının son pasajında hiç mi hiç gerek olmayan konulara girerek İstanbul Belediye Başkanı'na ve kendi söylemlerine ve söylemlerine örtüşmeyen bir konuşma yaptı. Burada Ekrem Bey'i başka bir yerde radyoda dinleseniz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin mitinginde, otobüsün tepesinde, miting alanında konuşuyor hissederdiniz. Doğru mu arkadaşlar? Bakın, faaliyet raporunda tek alkış almayan konuşma 14 Mayıs seçimleri, Cumhur İttifakı eleştirileri, hükümet eleştirileri gelince alkış kıyamet koptu. Demek ki İstanbul'a 4 yılda yaptığınız bir şey yok alkışlayacak. Hamaseti alkışlıyorsunuz. Hamaseti alkışlıyorsunuz. Yalnızca, yalnızca kuru sloganları alkışlıyorsunuz. Kuru sloganları alkışlıyorsunuz. Ben ne kendi meclisimde ne bu mecliste ne Cumhur İttifakı ne genel seçimler ne milletvekilleri ne bakanların çalışmalarıyla ilgili bir sunum yapmadım arkadaşım. Dolayısıyla Ekrem Bey'in alkışlanacağı eylemleri, söylemleri İstanbul'u ilgilendiren konular üzerine olmalı. Enflasyonu düşüreceğiz, dövizi düşüreceğiz, daha adil bir Türkiye, daha müreffeh bir Türkiye. Şimdi Sayın Başkan'ın Cumhurbaşkanı yardımcısı parantez içinde rüyasında göreceği Cumhurbaşkanı yardımcısı edasıyla burada konuşmasını ben Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkanı olarak kınıyorum arkadaşlar. Kınıyorum. Yüce Meclis'in çatısı altında bu konuşma Sayın Başkan'a hiç mi hiç yakışmadı. Hani ben de şimdi buradan 14 Mayıs sonrasına ortaklarınıza, gizli ortaklarınıza verdiğiniz sözlere ben de bunlara girersem çok büyük alkışlar alırım ama girmeyeceğim. Yok, girmeyeceğim. Girmeyeceğim. Niye biliyor musun? Ben bir kez daha İstanbullu hemşerilerimin 4 yıl boyunca İstanbul'da yapılanı yapılamayanı anlayacak kadar alim olmasa da, profesör olmasa da arif olacağını biliyor. Yüce İstanbullulara, yüce heyetinize saygı, sevgi, muhabbetler sunarak huzurlarınızdan ayrılıyorum.